Kısımdayız. İlk durak olarak O bloğun önüne geldik. Bakalım buradaki evlerde depremle ilgili hazırlık var mı? Hemen iki numaralı dairenin ziline basalım o zaman. Merhabalar.
Merhaba çocuğum.
Depremle ilgili röportaj yapmaya geldik. Kabul eder misiniz bizi evinize?
Buyurun çocuğum, tabii buyurun.
Münevver teyzeciğim, depreme kısmen de olsa hazırlığım var dedin. Şu anda evinin yatak odasındayız. Burada ne gibi bir hazırlık var? Örneğin şimdi deprem oldu, ne yapacaksın?
Çantamda ilaçlarım var, işte bazı giyeceğim şeyler var. Gerekli olan şeyler.
Mesela yatakta uyuyorsun, gecenin bir vakti deprem oldu. Ne yapacaksın?
Hemen yere ineceğim, yatacağım yatağımın yanında.
Nasıl yatacaksın?
Böyle siper alaraktan.
Böyle.
Siper alacağım, böyle serileceğim yere.
Cenin gitmesin.
Böyle bakacağım depremin durumuna. Baktım ki deprem oldu, geçti, hafifledi. E, çantamın içine bakacağım. Her şey var mı gerekli ihtiyaçlar? Dışarı çıkabilecek bir durum varsa o zaman çantamı da alacağım, dışarı çıkmaya çalışacağım. Ama yok, çıkacak durumum yoksa bekleyeceğim orada.
Peki deprem çantam hemen e, yatağımın başucunda dedim Münevver teyzeciğim.
Yatağım var.
Bakalım mı neler var onun içinde?
Tabii çocuğum, bakabilirsin.
Şöyle yatağın üstüne alalım.
Battaniye var, kazak var, ilaçlar var, çıkartalım.
Çıkartalım. Battaniye.
Battaniye, kazak, suyumuz var, ee, bisküvi var.
Kazak bir tane. Evet. Kuru gıda var, bisküvi var.
Evet, kuru gıda.
Çikolata, enerji.
Evet, öğle anda çok gerekli zaten.
Evet.
Havlum var.
Bu da herhalde ilk yardım için.
Evet, ilk yardım için.
Hı hı.
Evet yavrum.
Burada kaşıklar var. Bunlar ne için?
Kaşıklar. Onları da işte böyle artık o an bilemiyorum tabii, çıkabilir miyim, ee, nasıl bir deprem olacağını bilmediğim için onlar artık yardım düşüncesiyle.
Düdük yok. Bunları böyle çalacaksınız galiba.
Evet, evet, evet yavrum, evet.
Peki. Başka ne var? İlaç var galiba.
İlaçlarım var yavrum.
Ağrı kesici. Bir de kendi kullandığınız rutin ilaçlarınız var.
Evet, evet, evet yavrum.
Bir de çakı var burada.
Evet çocuğum.
Çantada bir eksik el feneri galiba.
Yavrum o da bozuldu, iki ay oldu bozulalı. Emekli olduğum için de alamadım.
Peki eşya sabitlemesi yaptın mı evde?
Yapmadım evladım, bir tek o gömme dolap var.
O da kendiliğinden sabit zaten.
Kendiliğinden sabit, evet.
Uzmanlar uyarıyor ama özellikle cam, çerçeve ne varsa evde ne eşya varsa dolap, kanepe dahi.
Kim yapacak kızım, ben onu çağırsam adam, benim ona emekli maaşım yetmez yaptırayım.
Ne yapmıştınız önceden, şimdi niye yapmadın?
Battaniye koydum, ilaçlarımı koydum, püsküvit koydum. Ondan sonra evin tapusunu koydum kapıda. <laughs> Ben kapıyı koydum, belki ileride bana vermezler.
Kapıyı niye koydunuz?
Peki şimdi neden yapmadınız?
Şimdi deprem olmayacak.
Eminsiniz.
Eminim.
Nereden bu güven böyle?
Benim buraya olmayacak. Bizim olsa olsa bile bahçeye kaçarım. Çardağım var, çardakta otururum.
E ama deprem anında kaçmak aslında daha tehlikeli.
Kaç, kaç şey yapma. Tehlikeli değil. Bir yastık alırım, şey, şu yastığı alırım böyle tutarım bunu.
Bu mudur? Depremde duruş bu mudur?
Budur.
Nevin teyzeciğim sen de Münevver ablaya geldin misafirliğe. O zaman sana da soralım. Var mı senin evinde peki deprem hazırlığı?
Vallahi ufak tefek tabii hazırlığı e, yapmaya çalışıyorum. Sonra deprem, deprem çantam var yavrum.
Var mı evde deprem çantanın? Hı hı.
Ondan sonra vallahi şeye koyuyorum genelde odama yakın bir yerde.
Nerede duruyor?
Çünkü böyle yürüyemediğim için de özellikle böyle yakın e, şeye bir ulaşabileceğim bir yere koyuyorum.
Hemen ulaşabileceğim bir yere koydum. Peki şu da çok önemli. Cep telefonunuzun bataryası her zaman dolu mudur? Başucunuzda mıdır? Bu çok önemli.
Evet, hep cep telefonum, suyum, ilaçlarım, giyeceğim hırkam, ceketim, özellikle ayakkabılarım. Bir de ben biraz da bastonla dolaştığım için onu da böyle ilk yardım emergency olarak kullanıyorum yavrum.
Evet, şimdi Münevver teyze ve komşularıyla deprem anında ne yapacaklarına dair bir tatbikat düzenledik. Herkes hazır mı? Hazır. O zaman başlıyorum. Bir, iki, üç. Deprem oldu hanımlar.
Ay, ne yapacağız şimdi? Ay Allah. Ay, ay ne yapacağız?
Deprem geçti mi?
Ay ne yapacağız şimdi? Ay Allah, kalkamıyorum da.
Teyzeciğim sen niye oturduğun yerde durdun?
Yavrum ben de kalkamadım. Biraz rahatsızlıklarım var. Onun için böyle kendimi koruyabilmek için hemen şöyle yapıverdim. Ve çok da korktum canım benim.
Evet, bu dairede oldukça keyifli bir röportaj yaptık. Hemen karşı daireye de bakalım, burada deprem hazırlığı var mı? Meliha teyze, depreme hazırlık var mı senin evinde?
Benim elimde ve ödüyorum ben.
Ne?
Yatırım.
Ne deprem sigortası var.
Evet, evet.
Peki deprem sigortasının haricinde sen kendi evinde önlem aldın mı Meliha teyze?
Yok bir şey yapmadım.
Hiçbir şey yapmadın. Deprem çantası falan?
Yok yok öyle şeyler.
Hayat üçgeni?
<laughs> Hiç öyle şeyler arama, tamam. <laughs>
Şu anda Ataköy